Bu saatten itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur. Eğer karşı koyan olursa vururum. Bir daha söylemeyeceğim. Anlamayan var mı?
Birlikte imanı verdi.
Yaşar Yaldız, FETÖ'nün ihanet gecesinde darbecilere dur demek için Kırıkkale'den geldi Ankara'ya. Çankaya Köşkü'nün girişinde tek başına tanklara göğsünü siper etti.
Elimde Türk bayrağı vardı. Yalnızdım ama bir yalnızlık korku hissi içimde yok. Yalnız da olsam buna karşı gelmem gerektiğini düşünerek tankların önüne doğru ben de yürüdüm. Onlar geldikçe ben de onlara doğru yürüdüm.
Yaldız kimi zaman ayakta, kimi zaman da tankların önüne yatarak verdi mücadelesini.
İlk temas anında beni korkutmak için tankları üzerime doğru sağa sola manevra ederek beni korkutmaya, yıldırmaya, kaçırmaya çalıştılar. Önüne durduğum aracı yoluna devam etmesi için, beni kaldırmak için geldi. Ben onunla göz temasında falan da bulundum. O da bir münakaşamız da oldu.
Dedi işte o görüntü inanılır gibi değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda bombalanıyor. MHP.
O adamı vurursan sağ çıkamayacaksın. O adamı vurursan sağ çıkamayacaksın. Ulan Ermeni'nin dölü. Lan kime ateş ediyorsun Ermeni? Ulan Ermeni'nin çocuğu, kime ateş ediyorsun? Ulan Ermeni, Ermeni! Lan kime ateş ediyorsunuz Ermeniler? Ulan Ermeniler, Ermeniler! Lan kime ateş ediyorsunuz Ermeniler? Allah belanızı versin!
Evet, buraya kadar geldi. Bu arada patlama yaşandı burada. Evet, patlama yaşandı kameralarda. Şu anda patlama yaşandı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Durdurun! Durdurun! Durdurun!
Durdurun! Allahu Ekber! Allah!
Kamyon giriyor, gir. Gir abi gir.
Ya sen yavaş. Sen girme sen yavaş.
Helal olsun.
Ya sen yavaş.
Ha?
Üstten La frene koysana.
Hepsi gitti adamlar lan, anan avradını sikimleri tam.
Yere ateş ediyorlar şu anda. Yere ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar, öldürdüler. Ateş ediyorlar. Sen yaralı mısın?
Çek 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 çek. Orospu çocuğu.
Kaçın.
Allah belanı versin. Allah belanı. Baba çıkalım, baba çıkalım.
PKK'ya vurma, getir füze rampasını Ankara'ya sok. Söktürümüz lan!
Sanki savaşa gidiyorlar, şuraya bak ya.
Şuraya bak lan.
Yargılanacaksınız.
PKK'ya atmadınız lan bunları PKK'ya.
Abi bunlar da komutan abi.
PKK'ya atmadınız bunları. PKK'ya atmadınız, sarayın oraya götürün. Götüremezsiniz.
Amerika'nın köpekleri!
Sıkma sıkma sıkma. Arkadaşlar buradan atış yapmayın.
Alıyor alıyor.
Abi adam yaptı ya.
Allahu Ekber!
Şaşırma!
Yat, yat, otur. Yat, yat!